Yani altı üstü şu parçaya değişecek olan. Çünkü tam oldu diyorum, vidalıyorum. Bakıyorum yeni bir sorun çıkıyor. Da böyle düşüyor. Dönmüyor bile bu da. Tutacak bir tırnak yok bak. Bu da hemen düşüyor. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle el mikserinde kaynaklı bir arızanın onarımı ile ilgili elektriksel bir arıza değil, mekaniksel bir arızası var. Grup's marka bir mikser, 150 wattlık, 6 devirli. Herhangi bir dediğim gibi elektriksel bir sorunu yok. Ürünün kendisi de burada. Mekaniksel bir arızası var. Mekaniksel bir arızası dediğim şey de bıçakları yeterince sert tutmuyor artık eskisi gibi. Bunları buraya takıyorsun. Takalım diğerinde. Fark ettiyseniz çok yumuşak bir şekilde oturdu yerine. Normalde biraz sert bir şekilde oturup tık demesi lazım. Bunu çalıştırdığımızda böyle düşüyor. Bak, dönmüyor bile bu da. Yarı dönüyor, yarı dönmüyor. Normalde daha devirli dönmesi. Bu da şu an ucunda. Zaten çıkmak üzere bak. Şöyle dokunduğumda hemen kalıyor elimde. Bıçakların girdiği bölümü sökeceğiz. Bakacağız acaba değişebilen ya da onarımı yapılabilen bir parça var mı içerisinde? Bilyelerinde mi bir sıkıntı var, yaylarda mı bir sıkıntı var ya da nasıl bir düzenek var içerisinde bilmiyorum. İlk defa açacağım öyle bir cihaz. Bakalım, göreceğiz ne çıkacak karşımıza. Arkadaşlar, içini sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz. Bunlar kakao sanırsam. Tabi mutfakta kullanılan bir ürün olduğu için. Kakao, un. Baksanıza. Vay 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 vay. Ne hale gelmiş. Havalandırma yerlerinden hep içine girmiş ürünler. Şimdi öncelikle bunu bir komple dağıtıp söküp bir temizlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Önce bir temizliğimizi yapalım. Sonrasında bıçaklar neden kilitlemiyormuş? Bakalım bıçakların girdiği yerlere. Evet arkadaşlar, şu anda motor, gövde ve dişli kısmını sökmüş vaziyetteyim. Bu bıçakların ya da karıştırıcıların girdiği parça şöyle dişli halinde bütün bir parça olarak görünüyor. Anladığım kadarıyla bu parçanın komple değişmesi gerekecek. Bir bakalım bu değişimini yapacağız. Ben bunu söküp alacağım şimdi buradan. Araştırmasını yapacağım. Bulabilir miyim, bulamaz mıyım bilmiyorum. Burası da alt kapak. Gördüğünüz gibi içi çok kötü. Bunun da temizlenmesi gerekiyor. Bütün hepsini komple temizleyeceğim bunların. Temiz bir şekilde montajlayacağım dişliyi bulduktan sonrasında. Evet, motor gövde kısmını temizleme işlemi. Şöyle bir fırçayla temizliyorum. Diğer iç kapaklarını, alt ve üst kapağı diş fırçası yardımıyla temizlemiştim. Bunu da normal boya fırçasıyla temizliyorum. Çok tozlu maşallah. Bu arada sorunu dişliler değişecek demiştim ya arkadaşlar. Şu iki dişli. Evet, kesin ve net bir şekilde belli oldu. Şöyle göstermeye çalışayım size.
Bakın içinde, bakın görüyorsunuz mu? Bir parça çıkıntısı var. Geri kalan dümdüz. Burada da iki parça çıkıntısı var. Geri kalan dümdüz. Bir tanesi direkt salıyordu bıçağı. Bir tanesi biraz tutuyordu. O biraz tutan taraf bu taraf muhtemelen. Gördünüz mü? İçi kırılmış bunun, dağılmış artık. Özelliğini yitirmiş malzeme. Bu dişlileri değişimini yapacağız bulabilirsek. Bulamazsak da zaten yapacak bir şey yok bu ürüne. Oldukça eski bir ürün. Umarım buluruz. Ben şimdi videomu kesmek durumundayım. Temizliğime devam edeyim. Altını üstünü bunu düzgünce temizleyeyim. Arkadaşlar dişleri sökmek için şu alttaki, şurada görmüş olduğunuz vidayı sökeceğim. Sanırsam şurada bir parça var, onu tutuyor. O parçayı bıraktığım an dişli de çıkar diye düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Bu pervaneyi buraya üstüne sonradan sıkıştırarak takılmış. Ben biraz uğraştım ama pek çıkacak gibi durmuyor. O yüzden çok da sert olmadığı için malzeme, kanadın bir tanesini biraz yamulttum tornavida girecek kadar. Bu alt tarafı çözeceğim vidasını. Alacağım parçayı, dişler çıkacak inşallah. Olur da çıkmazsa üsttekini de sökmem gerekirse yine bu yamulttuğum tarafını pervanenin yukarı doğru alacağım. Burayı da açacağım. Bu dişleri dışarı çıkartacağım. Evet, dediğim şekilde şu kanadın şöyle düzelteyim. Bakın görüyorsunuz, biraz yamulttum. Şu vidayı az önce çıkartmıştım. Bu alttaki parçayı sökünce hemen dişler çıkıverdi. Söktüğümüz parça da şu. Göstereyim hemen şöyle. Hemen dişler çıkıverdi. Şimdi dişlerdeki bakın farkı görün ikisini. Birini ters birini düz koydum bunların. Bakın burası sağdaki olan dişli de bıçağın girdiği taraf. Soldaki dişli de arka tarafı kalıyor. Görüyor musunuz? Burada iki tane tırnak kalmış. Bu iki tırnağın karşılıkları kırılmış. Bunlar o yüzden karıştırıcı o bıçakları tutmuyormuş. Hatta şunu da çevireyim şöyle size göstereyim. Bakın bunda da bir tane kalmış. Hatırlarsanız videoda bir tanesi direkt düşmüştü hemen. Düşen taraf bu. Bu da ucunda tutuyordu ama tamamen sağlıksız yani. İş görmüyordu açıkçası bunlar. Şimdi bu dişlerden bakacağız. Bulabilir miyim bilmiyorum. Bunlardan araştıracağım. Bulabilirsem bu iki dişliyi değiştirdiğimizde sorunumuz çözümlenmiş olacak. Ayrıca şöyle bir ufak bir problem çıkarttım kendime de. Onu da göstereyim size. Şurada temizlerken şu bakır kopmuş. Bunu da hemen şuraya yerine bileğimi yapacağız. Başka da öyle herhangi büyük bir sorunumuz yok. Evet, tekrardan sorunumuz şu iki dişlideydi hatırlarsanız. Şu içteki iç tarafları görüyorsunuz. Kırık olduğundan şöyle göstereyim. Şu karıştırıcıları tutmuyordu. Şöyle takıyoruz. Tutacak bir tırnak yok. Bakın. Biri hemen düşüyordu. Diğerinde de iki parça kaldığı için o da şu oluyor. Hemen azıcık tıklıyor ama bu da hemen düşüyor. Şimdi ben bu parçalardan buldum. Bu iki dişliden. İzmir, Çankaya'da. Birkaç yer vardı bunları satabilen. Aldığım dükkanda da 3 çeşidi vardı bunun. Ben bu 3 çeşidinden en yakın olanını almaya çalıştım. Çünkü birebir aynı ebatlarda bulamadım. Şöyle göstereyim size. Bakın şu kısmında çok fazla problem yok. Çok ufak bir kısalık bir pay var. O çok önemli değil. Şurada biraz görüyorsunuz aradaki boy farkını. Bunun daha farklı boyları da vardı. Ben işime en yakın yarayacak olan parça olarak bunları seçtim. Bu dişleri, bu boydaki.
Zaten şu kısım bıçakların girdiği taraf. Bu tarafın uzun olmasının çok da bir zararı yok. Bu tarafına daha çok önem verdim boy olaraktan. Neyse ki denememi yaptım. Boy olaraktan bir sorun çıkartmadı parça. Şunu da şöyle göstereyim size. Bakın bıçakları şimdi tutuyoruz. Bakın görüyor musunuz? Sesin tokluğunu duymuşsunuzdur herhalde. Bakın düşmüyor hiçbir şekilde. Biraz zorlayarak çekiyorum, çıkıyor. Bakın tekrardan oturtayım. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Şimdi bu iki dişliyi montajlayacağız karıştırıcımıza. Bu mikser karıştırıcımıza ek olaraktan bir video daha çekmek istedim sizlere. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bıçaklar, parçalarımız orijinal olmadığı için yüksek devirde, yüksek hızda buralardan çıktı. Ben de bunun üzerine şöyle güzel bir şey geliştirdim. Hatta şunu da göstereyim size. Ne kadar sert ittiriyorum. Bayağı da sert çıkıyor. Bunu bu hale getirmek için şöyle bir şey yaptım. Elimde şu tarz bir malzeme vardı. Bunda ne olduğunu söyleyeyim size. Bu telefonlarda 5D camlar yapıştırılıyor ya. Onların kiminin içinden böyle kalın jelatinler çıkabiliyor. Kiminin ince çıkıyor. Benim elimde de böyle bir parça vardı. Herhalde bunun kalınlığı yarım milim falandır. Tam bilemiyorum. Bundan şöyle şu kalınlıkta kestim. Şunun içerisine gelecek şekilde. Bunu yuvarladım. Şu şekilde şöyle yuvarladım. Bunun içerisine, pardon bu yön değil, şu yön. Şuraya oturttum içine bunu. Ne oldu? Şu biz bıçakları taktığımızda şunu şöyle karıştırıcıları, daha doğrusu şu yandaki parçalar esnediği için dışa doğru bunlar esniyor. Bakın şöyle dışa doğru esniyor. Geri kapanıp kilitliyor. Tabi bu sertlik yeterli derecede olmadığı için yüksek devirde ben de şu etraflarını, arka boş kalan yerlerini biraz daha doldurdum. Dedim ki daha sık olsun. İşte bu az önce gösterdiğim parça şununla yuvarlayarak yaptım. Bu şu an yapmadığım malzeme. Bu da yapılı olan malzeme. Bak görüyorsunuz içinde malzemeyi. Böyle sadece şöyle bir tur kadar atacaksınız. Ondan sonra zaten sıkı sıkıya içerisine giriyor bunu. Bunu böyle sıkıca buraya oturttuktan sonra üzerine de salmaz ama ben önlem amaçlı şuradan bir miktar yapıştırıcı şöyle süreceğim. Şu o içerisine yerleştirdiğim parça çıkmasın diye. Aradaki farkı bakın tekrar göstereyim. Bakın bu yapmış olduğum, yani bilmiyorum anlayabiliyor musunuz ama bakın şu an müthiş bir kuvvetle itiyorum. Sıkışıyor ve çekerken de bakın ne kadar zor geliyor. Buna bakalım. Bunu da hiç zorlanmadan oturttum. Çıkarttım. Şimdi buna da aynı işlemi yapacağım. Size de tavsiye ederim. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Baktınız aldığınız malzeme olmadı. Bu tarz bir şey yaşadınız. Çünkü yan sanayi ürün bunlar. Orijinal ürünü bulamayacağımız için zaten kaç yıllık makine. Bu dişliği de bayağı bir araştırdım. Aradım daha doğrusu bulmak için. Sadece tek bir yerde bulabildim. Böyle bir şey yapabilirsiniz. O da ekstradan size bir tavsiyem, bir bilgim olsun. Evet, başlayalım şimdi çalışmalarımıza. Şuradaki Cıvatamızı sökelim. Bunu ben karışmaması adına tekrardan üzerine takmıştım. Bu dişlilerin yatakları burası şu şekilde. Uzun taraflar yukarıya doğru bakacak. Kısalar aşağıya şu şekilde oturtacağız. Şimdi ben bunların şuralarda sürtünme yaptığı noktalar buralar döneceği için şöyle. Şuralara da çok küçük bir miktar sıvı gres kullanmayı düşünüyorum. Aslında oralara katı gres olsa daha iyi olur. Lakin elimde sıvı gres olduğu için şu anda ben çok hafif bir sıvı gresle bir deneme yapacağım. Şöyle. Çıkarıp da sıksam daha iyi olacak sanırım gresimizi. Çok fazla değil arkadaşlar. Çok hafif. Çok hafif gresledim. Şöyle. Yani öyle haldır haldır akacak şekilde değil. Çok hafif şekilde sarılı görüyorsunuz. Şu kadarcık. Şimdi bunu yerine oturtalım. Diğerine de biraz şöyle hafifçe biraz da yedirelim. Bunu da yerine oturttum. Şöyle parçası vardı. Şu parçayı oturtacağım. Dişlerin diğer taraflarına da biraz yağ sıkmak gerekiyor. Yani şuralarda hafif hafif. Diğer taraflarına da biraz yağladık. Şöyle. Bunun da şu tırnakların şuralara geçmesi gerekiyor. Biraz sert uygulama yapmak gerekiyor burada. Evet, şu an geçti. Şöyle döndürdüğümde bakın iki dişlinin de döndüğünü görüyorsunuz. Şimdi vidasını takalım. Vidayı da şu Pervanesini burada soğutma pervanesinin olduğu yeri birini yamultmuştuk kanadın, hatırlarsanız. Oradan bu müdahalemiz bittikten sonra bunu güzelce sıkıyoruz. Vibrasyondan dolayı herhangi bir açma yapmaması adına. Pervaneydi. Tekrardan yavaşça eski konumuna getiriyorum. Çünkü tornavidamız girmiyordu hiçbir şekilde araya. Kırmayacak şekilde biraz yamultmuştuk. Şimdi tekrardan eski haline aldık. Şimdi alt parçaya geçelim. Bunu da hatırlarsanız bunlar oldukça kirli bir vaziyetteydi. İçerisi çok kötüydü. Temizliğini de yaptık. Gerekli temizliği. Bakın içleri falan pırıl pırıl yapıldı. Temizlik yaptıktan sonra montajlayacağız bunları şimdi tabii böyle. Pis pis bırakmadık. Evet arkadaşlar, bunu kontrol ettikten sonra şuraya oturtuyoruz yerine. Hani uzun taraf buraya gelmişti ya. Görüyorsunuz onun hiçbir zararı yok. Uzun olmasını bu tarafa. Normal bunu sabitledikten sonra buradan bıçaklar takılacak yerine zaten. Önemli olan bu taraftı. Herhangi bir yukarı aşağı bir hareketlilik de yok dişlilerde. Şöyle tekrardan bakıyoruz. Evet, her şey tam olarak oturmuş. Ve boşluk mesafeleri. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu oturtalım şöyle yerine bir sabitleyelim. <clears throat> Motorun olduğu kısmı. Şunu da pullu koymuşlar. Diğerlerinde pul yok. Bir tek bunda pul var, bu arka taraftakinde. Aslında şurada da bir tane cıvatası olması gerekir ama onu koymamış, takmamışlar. Neden takmadılar ben de bilmiyorum. Artık üretim hatası mıdır nedir bilemiyorum. O yüzden ben mevcut takılanlar neyse çıkarttıklarım onları aynen harfiyen takıyorum yerine. Daha önce bir başka videomda da size söylemiştim. Vidaların hepsini yerlerine oturtmadan tamamen sıkmıyorum. Aksi halde diğerlerini sağlıklı bir şekilde takamayabilirsiniz. O yüzden önce bir hepsini oturtup boşluklarını alıp sonrasında sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu an motorumuz sabitlendi. Arkadaşlar, karıştırıcımızın sorunları bitmek bilmiyor maalesef. Maşallah sorun üstüne sorun çıkartıyor. Bir dişli değiştirelim dedik. Yani altı üstü şu parçaya değişecek olan. Çok zor bir iş değil. Ama neden işimiz böyle yokuşa sürüldü? Neden böyle sıkıntı çıkıyor? Tabii ki de orijinal parça olmamasından kaynaklı. Şimdi yeni sorunumuzu söyleyeyim. Bakın bunun kilit yerlerinin derinliği daha içeride. Daha erken kilitliyor yani. Bununkileri biraz yukarıda yapmışlar. O yüzden ne oluyor? Şöyle bir durum oluyor. Karıştırıcılar daha çok yukarı doğru girdiği için, yani şu birleştiğinde şuraya taktığımızda Bunda daha aşağıda kalıyor. Ama bizim yeni taktığımız dişlerde biraz daha yukarıda kalıyor. Yukarıda kaldığında bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Sağdakini tam oturtuyorum, soldaki çıkıyor. Soldakini oturtuyorum, sağdaki çıkıyor. Sorun da ne biliyor musunuz? Şu siyah bacaklar. Bunları biraz keseceğiz. Biraz törpüleyeceğiz. Ondan sonra tekrar deneyeceğiz. Yüksek ihtimalle başka da bir sorun çıkmayacak. Çünkü ben cihazı bu şekilde oturtmadan, tamamen kapağını kapatmadan taktığım bıçakların ikisini de son devirde kullandım. Hiçbir şekilde karıştırıcılar düşmüyor. Ama bu buradayken böyle bir sorun oluyor. Şunu biraz hemen şöyle biraz kestim. Şunu da biraz kestik. Şimdi benim şuralarda bir küçük bir eğim olacaktı. Evet, masamda biraz karışık. Ne yapayım? Ben de böyle çalışıyorum. Toplasam fazla dayanmıyor. Yine karışıyor ortalık. Evet. Şöyle. Şunu biraz falçatayla alsak şöyle. Gelecek mi bakalım. Evet, falçatayla da oluyormuş bu iş. İlla yan keskiyle kesmemize gerek yokmuş. Neyse. Şimdi düzeltelim. İkisi şöyle eşit olacak şekilde ikisini aynı anda sürteyim. Şu biraz fazla, şunu önden biraz törpüleyelim. Hoş, şöyle törpülememize de aslında çok da gerek yok da işte biraz kenarlarını ovalleştireceğim, o kadar. Evet arkadaşlar, hazır. Denememizi yapalım. Yine alttan kontrol ediyorum. Kızakların geçip geçmediğine bakıyorum. Evet. Şimdi deneyelim bakalım vidalamadan. Çünkü tam oldu diyorum, vidalıyorum. Bakıyorum yine bir sorun çıkıyor. Evet, bu oturdu. Şimdi bakalım etkilenecek mi? Hiçbir şekilde etkilenmedi. Birbirini etkilemedi şu anda. Evet. Bir de çalıştıralım. Şöyle. Bunları ben herhalde oturtamadım. Ters taktım galiba. Bir dakika, birbirine değmemesi mi gerekiyor bilemiyorum ki. Evet, bu her türlü birbirine çarpacak bunlar. Anlaşalım. Evet arkadaşlar. Görünümün şu üst tarafındaki dişleri tutan parçasını Tekrardan söktüm. Neden söktüm biliyor musunuz? Bu birbirine karıştırıcıların vurma sesinden rahatsızlık duydum. Şimdi ürünü de yani biz erkekler kullanmadığımız bir ürün. Bilemediğimden tam olarak sonrasında rahatsızlık duydum ve neden yapar diye düşündüm ve evet, sorunu tespit ettim. Bunları oturturken şu bıçakların oturduğu yerler birbirine tamamen ters gelecek şekilde şuradaki şu pervanenin motordan gelen dişliye oturtmamız gerekiyor. Sonrasında bıçaklar birbirlerine boşluklarına denk gelecek ve vurmayacak. Öyle tahmin ettim. Şimdi dişli ayarı yapıyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Benim için de bir tecrübe oldu. O tür karıştırıcılarda o dişli ayarının yapılması gerekiyor. Yoksa böyle bıçaklar şangır şungur şangır şungur birbirine vurur durur. Biri karşıya bakarken ötekine tersi. Şimdi bunu aslında en güzel yolu sanırım bıçaklar üzerindeyken yapmak. Şöyle bıçakları, karıştırıcıları takalım. Şunu da oturtayım yerine. Tamam. Evet. Bakıyorum. Şu anki pozisyonum iyi gibi duruyor ama bir dakika, emin de olmak lazım. Bir daha cihazı aç kapa yapmak istemiyorum artık. Şöyle baktığımda alt taraftan şöyle. Evet. Şu an tamamen birbirlerine ters şekilde duruyor. Hemen şu kilidini de bir oturtalım. Bir deneyelim. Vidamızı da takalım. Şu arayı biraz açmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz tornavida girmiyor ya. Pervanenin kanadının birini birazcık yamultmak gerekiyor. Tamamdır. Sıktık güzelce. Pervaneyi de düzeltelim hafif. Önemli çünkü bu motoru soğutuyor. Parça biliyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz. Hiç birbirine değmiyor. Bir de kapatıp da cihazı kontrolümüzü öyle yapalım. Şöyle takalım bütün malzemeleri. Üst kapağımızı da takalım.
Şimdi sıra elektrik kablosunda. Elektrik kablosunu bunun daha öncesinde sökmüştüm. Bir ucu şuradaki klemensteydi. Diğer ucu ise lehimliydi kablonun. Klemenste olan uç mavi taraf, lehimli olan uç şu siyah kablo. Şimdi bunları ben tekrardan aynı şekilde bağlantısını yapacağım. Hemen yapalım. Klemensimizi biraz gevşetmek gerekiyor. Gayet sağlıklı oldu. Havyamızı da çalıştıralım. Isınmaya başlasın. Evet, gayet sağlam bir şekilde lehimimizi yaptık. Şu kablonun klemensini de takalım şöyle. Kablo tutucu. Kablomuz sürekli hareket etmesin. İşlemimizi de yaptıktan sonra şimdi gelelim üst kapağa. Üst kapağını takmamız gerekecek. Yayları var tabi. Şu mekanizmanın şuradaki şu ayakları şöyle. Yayları oturtmamız gerekiyor öncelikle. Şimdi de şunu da kolaylık olması açısından şöyle çeviriyorum biraz. Kapağımızı oturtalım. Şöyle bir daha bir kontrol edeyim arkadaşlar. Herhangi bir eksik bir durum var mı? Bakıyorum. Şu pervanemi de döndürüyorum. Yamultmuştuk ya. Sürtüp sürtmeme durumu var mı yok mu? Herhangi bir sorun göremedim. Şimdi bunu, evet, şunu da size şöyle göstereyim. Bakın şurada kızaklar var. Şurada da var. Bunun şu kenarlar oralara girecek. Ona dikkat edin. Üstten baktığınızda görünüyor zaten oturturken. Aksi takdirde oturmaz. Alttan da elimizle şöyle destekleyelim. Evet. İşimizin bu aşaması biraz bizi zorlayacak gibi duruyor. Sorun yok. Üstesinden geleceğiz inşallah.
Arkadaşlar ürünü halen yerine oturtmak için çaba sarf ediyorum. Neden oturmadığını anlamak istiyorum. Şöyle bir şey fark ettim. Bu bize çıkartırken bir zorluk çıkartmadı ama sanırım takarken zorluk çıkaracak. Şurada bir tırnaklar var. Şu tırnakları şöyle kurtarıp şu üstteki parçayı çıkartıyorum. Bir de bu şekilde takmayı deneyelim. Daha kolay takabiliriz sanırım. Şuranın da biraz tozunu alalım. Bir de böyle deneyelim takmayı. Şunu tekrardan çevireyim. Yani tahminimce şu devir hızını ayarladığımız parçadan dolayı takamadık, o üstteki malzemede olduğundan ötürü. Şöyle yapalım. Evet bakın aslında şöyle göstereyim. Şu yandaki parça aslında çıkartmasak da olurmuş. Diğer o üst kapağı. Şu yandaki parça ben şöyle yapmıştım hatırlarsanız, rahat girsin diye. Lakin o engel oluyormuş bu konumda. Bak gerekiyormuş ya da şu konumda tutsan aynen o konum kurtarmıyor. Bu konumda olacak. Şuradaki tırnağa engel olmaması için girerken gördüğünüz parça onun etrafında dönüyor anladığım kadarıyla. Şimdi bakın oturacak bir kere de. Evet. Yayların yerinden çıkıp çıkmadığını kontrol ediyorum. Bakıyoruz. Evet. Yaylarda bir sıkıntı yok. Bu kez de şurada vida olmadığını düşünmüştüm. Yanlış düşünmüşüm. Şuradan iki bacak oraya geliyormuş. Kabloda engel oluyor. O yüzden şu kabloyu biraz daha kenarıya şöyle yatırmaya çalışıyorum. Şuradan motorun arkasına doğru biraz daha yer açmaya çalışıyorum. O yüzden takamadım kapağı. Evet, önce üstü yine ayarlıyoruz aynı şekilde. Üst yollara girdi. Yaylar yerinde. Kablo eklerinde bir sıkıntı yok. Evet. Malzememiz oturdu. Hemen vidalarını takıverelim. Çünkü yaylar ittiriyor devamlı. Yaylar ittirdiği için açılıyor. Kapak durmuyor.
Şimdi ürünümüzü test edelim. Şu an cihazımızı topladık. Cihazımız hazır vaziyette. Karıştırıcı arızamız, dişli arızamız tamamen giderildi. Ekstra sorunlar çıktı başımıza. Sizin de bildiğiniz üzere. Lakin üstesinden gelmeyi başardık. Şimdi şöyle takıyorum bıçakları. Karıştır. İlkini taktım. İkincisi, bunu da tuttum. Bakın birbirini etkileme durumu yok. Öyle bir sorunumuz vardı hatırlarsanız. O sorun ortadan kalktı. Şu an istediğim kadar bastırayım. Diğeri etkilenmiyor. Çünkü o plastik parçalara temas etmiyor. Birbirlerine temas etme olayı da yok. Şöyle ilk devirde bakın birbirine vuruyordu. Onu da ayarladık. Şu an maksimum devirde dönüyor. Bakın sorunsuz. Evet. Eski bir ürün. Grup's marka karıştırıcı. Sevgili annemin emektarı. Ürün annemin ürünüydü. Kendisini yeni bir karıştırıcı almaktan kurtardım. Sadece şu dişlerimiz değişti. Dişlilere de aldığım yerdeki satıcı 15-15-30 lira bir ücret istedi. Bana çok geldi. Diğer yerleri de gezdim ama maalesef tek bir yerde bulabildiğim için mecbur aynı satıcıya gittim tekrardan. 25 lira iki tane aldım. Bunlar arızalı parçalar zaten. Yani sorunumuz ne oldu? Tanesi 12,5 liradan gelmiş oldu dişlerin. 250 liralık bir masraf yerine 25 liralık bir masrafla annemi yeni bir karıştırıcı almaktan kurtardım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinize kolay gelsin.